Evet arkadaşlar, bugün böyle paten şeylerini düz durdurmaya çalışacağız. İlk deniyoruz. Olmuyor. Olmadı. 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 Arkadaşlar, bunlar böyle zor duruyor yani. Yere geçelim. Yerde bir deneyelim hemen. Evet arkadaşlar, yere geçtik, deniyoruz. Durmadı. Durmadı. Arkadaşlar, böyle basit basit şey değil, zor biraz. Zorluyor. Hemen buradan şunu da alalım. Düz durdu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar. Hemen bitirelim videoyu. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.